Arkadaşlar merhabalar. Yapı ve İnşaat Kulübü'ne hoş geldiniz. Bugün e, yeni bir konseptle bir şey yapalım dedik. A'dan Z'ye inşaat şeklinde bir bölümler çekmek istedik. Bu bölümlerimizde neyi anlatacağız? E, bir inşaatın en başlangıç noktasından en son bitiş noktasına kadar ki her şeyi anlatacağız. Ancak e, başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. Benim burada ya da bizim kulüp olarak burada vereceğimiz bilgiler çok minimal bilgiler. Minimal bilgilerden kastım nedir? Size oturup da e, bir betonun karışımının ne kadar oranda olması gerektiği ya da bir inşaat demirinin nasıl özellikle olması gerektiği gibi, çekme testinin ne olması gerektiği gibi bilgiler vermeyeceğiz. Çünkü e, birincisi bunu teorik olarak zaten üniversitede öğreniyorsunuz. Öğrenmek zorundasınız. İkincisi de eğer bunların hepsini size aktarırsak e, siz araştırma ya da kendinizi geliştirme yetenekleriniz körelmeye başlayacak. Çünkü bu nereye gidecek? Şuraya gidecek. Bir video izledim ve videoda her şeyi öğrendim. Hayır. Asla ve asla böyle bir şey olmamalı. Sizin var olan bir başlangıç noktasından bitiş noktasına kadar bir gidiş noktanız kendi çizdiğiniz rota üzerinde olmalı. Biz sadece başlangıç noktasını burada size göstereceğiz. Bu bölümde size anlatacağım şeyler temel inşaat malzemeleri. Temel inşaat malzemelerinden kastım nedir? Beton, demir, inşaat kalıbı ve bunun gibi şeyleri size basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Açıkçası e, bu bilgilerin şu anda sadece inşaat mühendisiymiş gibi duruyor ama e, mimarlar için de çok faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten piyasada e, bu bilgilere daha hakim, inşaat mühendislerinin daha hakim mimarlar tanıyorum. O zaman hazırsak ufaktan bir giriş yapalım betonla. Beton nedir? Beton, çimento, agrega ve kumun geri geldiği zaman tabii katkı da kullanılıyor. Belirli bir su dengesiyle oluşturduğu heterojen karışımdır. Bu heterojen karışım bizim binamızı baskı elemanı olarak tabir ettiğimiz bir elemandır. Nasıl yani? Kısacası siz e, ikinci sınıfta ya da üçüncü sınıfta mukavemet dersi aldığınız zaman şöyle bir diyagram göreceksiniz. As, asılma kuvveti bu basit dizayn edilmiş bir kiriş. Basit dizayn edilmiş kiriş alt tarafında inşaat demirleri yoğunluk durur, üst tarafında beton vardır. Yani beton kendi baskı altında çalıştırır, inşaat demiri ise çekme altında çalıştırır. Bu basit bir statik çözümdür aynı zamanda. Bu e, basit bilgiyi bilmeden herhangi bir girdiğiniz statik çözümünü sizi çok zora sokabilir. Beton konusunda örnek olarak bir beton örneği vermemiz gerekirse C otuz C otuz nedir? otuz megapascal basınç altında kendini çalıştıran betondur. Yani otuz megapascal'a kadar dayanımı vardır. Ama otuz megapascal neye göre dayanımı var? Koskocaman iki metreye beş metrelik bir döşemede mi? Ya da yirmiye altmışlık bir kirişte mi? Ya da kırka kırk bir kolonda mı? Bu kısmını araştırmanız sizin için daha önemlidir diye düşünüyorum. Açıkçası bunu şu şekilde araştırırsanız da daha iyi olur. C otuz otuz yedi. Aslında tam olarak açılımı budur. Ve stajyerleriniz başladığı zaman da ya da daha önceki yaptığınız stajlarda elinize beton risalesi almanızı da tavsiye ederim. Neden? Şu şekilde. O beton risalesini aldığınız zaman aslında o betonun sadece C otuz olmadığını ya da C otuz otuz yedi olmadığını anlarsınız. Üzerinde bir ton bilgi vardır. Ne gibi? S dört yazar, S üç yazar, S beş yazar, X C dört yazar, X C altı yazar. Bu bilgilerin de ne olduğunu bilmeniz sizin için açıkçası faydalı. Bu kısmı şu anlık, e, sizin araştırma bilgilerinizi bırakıp demir kısmına geçeyim. Demir nedir? Daha doğrusu inşaat demiri nedir? İnşaat demiri bir yapı elemanının çekme donatısı olarak kullanılan malzemesidir. Az önce anlattığım gibi basit bir statik dizaynda baskı altında çalışan eleman betonsa çekme donatısı olarak çalışan malzememiz de inşaat demiridir. Mesela en basit inşaat demiri olarak görebileceğiniz piyasada S dört yüz yirmidir. Ancak S dört yüz yirmi olarak mı bu inşaat demiri bize geliyor? Bu sadece S dört yüz yirmi mi? Yani az önce mesela C otuz otuz yediden bahsederken S dört dedim, S beş dedim, S üç dedim, X C dört dedim, X C altı dedim. İnşaat demirinde de aynı durum var aslında. S dört yüz yirmi A B, S dört yüz yirmi B C. Bunların farklı anlamları var. Mesela bize ilk işe girdiğimiz zaman ya da teorik olarak da ders aldığımız zaman dedikleri şey, inşaat demirine kaynak yapılmaz. Neden? Yüksek kaynak ısısı inşaat demirinin yapısını bozabilir. Ama ben size inşaat demirine kaynak yapılabileceğini söyleyebilirim. Ve yaptığımı da söyleyebilirim. Ve bunun gerçekten de stabil halde tuttuğunu da söyleyebilirim. İşte o A B, B C, daha doğrusu temel anlamda gördüğünüz bilginin yan tarafındaki bilgiler size neyin ne olduğunu tarif ediyor. Bu kısmını şu an geçelim. Kalıp kısmına gelelim. Kalıp nedir? Kalıp aslında sizin en çok dikkat etmeniz gereken, en fazla önem vermeniz gereken şeylerden bir tanesidir. Neden?
Bir kaba inşaat yapmaya başladınız. Kalıbınıza çok özen verdiniz. Yaptığınız kalıp bölük, pörçük, sağa eğik, sola eğik. Bu aslında sizi neye getiriyor biliyor musunuz? Bu size inşaata verdiğiniz zarar. Geniş yaptınız. üç metreküp çekecek kolon, üç metreküpte dolacak kolon bir anda üç nokta iki metreküpe doldu. Bir zararı var mı? Statiksel olarak var. Kendiniz düşünün biraz. Statiksel olarak zarar var mı yok mu? Açıkçası bunun kararını şu anki öğren-, öğrendiğiniz ya da öğreneceğiniz teorik bilgiyle bunun kararını siz çok rahatlıkla verebilirsiniz. Ancak ben size maddi kısmından bahsedeyim. Şu anda piyasadaki beton, yani yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi iki tarihi itibariyle piyasadan en uygun fiyata alacağınız beton C otuz için konuşmak gerekirse yedi yüz lira. iki yüz desi fazla beton dökerseniz bu size iki yüz lira civarında mal olur. Ufak bir para değil mi? Bir binada konvansiyonel yapıda yaklaşık oturum bin metrekare olan bir binada yaklaşık on beş on altı kolon var. on beş çarpı iki yaparsanız kaç yapar? sıfır iki yaparsanız kaç yapar? üç metre. Ettim size iki bin yüz lira. Her bir katta. beş katlı, altı katlı bir bina. Yavaş yavaş katlanıyor. E tamam, katlandı. Şimdi peki kolonu tabii ki de öyle inşaat beton halinde bırakmayacaksınız. Sıva yapmanız gerekiyor. E o sıvanın da düz çıkması lazım. Sıvanın bir kısmı az yiyecek, diğer kısmı çok yiyecek. Bir maddi gider daha. Bunlar birbiri üzerine kümülatif olarak bine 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 sizin bir inşaatta yapmanız gereken yüzde yirmi beş karı yüzde on beşe, yüzde ona kadar indirilebilecek tehlikeli bir durum. Bu açıkçası e, <clears throat> özür dilerim, birçok kaba inşaatçının dikkat etmediği bir durum. Ancak sizin bu yeni öğrendiğiniz bilgilerle fazlasıyla dikkat etmeniz gereken bir durum. Çünkü dediğim gibi bir kolonu geniş yapmanın zararı da var. Bir kolonu ya da bir kirişi ya da bir döşemeyi dar yapmanın da zararı var. Bu zararları dediğim gibi birazcık araştırırsanız neler olduğu ile ilgili bir fikriniz oluşacaktır. Bir sonraki videoda tekrardan konuşuruz.